Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ünyemizin
Eski ustaları,
eski ustalarından ne ustası diyoruz?
egzoz ustası.
Egzoz.
Evet.
Adımız soyadımız nedir değerli büyüğümüz?
Remzi Çelik.
Remzi Çelik. Remzi amca nereliyiz? Aslen?
Aslen Havza.
Havzalı mı?
Evet.
Öyle mi?
Buraya geldik, yerleştik.
Kaç yılında yerleşmişsiniz?
79.
79'da kim vesile oldu mesela buraya yerleşmenize? Durup dururken gelmemiştirsiniz herhalde.
Buraya gelmemize bizim dayıoğlu vardı çimentoda çalışan. Onun sayesinde buraya geldik, yerleştik. Biz Ünye'ye hizmet ettik. Ünye de bize hizmet etti.
Evet.
Allah'a şükür. Bu şekil geçiştirdik bu yaşa kadar.
Yengemiz de Ünyeli mi?
Yok.
O da memleketten.
O da Havzalı.
Memlekette yetiştin değil mi bu ustalık, meslek alanda?
Tabii. Tabii. Tabii.
Kendini yani mesleki alanda kendini orada geliştirdin.
Memlekette yetiştik. 6 sene memlekette yetişme şeyimiz oldu.
Oldu.
Ondan sonra 28 yaşımızda buraya geldik. Tam gençlik çağımızda.
Kaç yılından beri Ünye'de ikamet?
79 yılından beri
Yani kaç yıl oldu tahmini?
45 falan.
Ay maşallah 45 yıldır Ünye sanayisinde hizmet sunuyorsunuz.
44, 40, 44, 45 işte.
Diyorsunuz.
Ünye'ye hizmet ediyoruz yani.
Maşallah. Bu sektöre girmenize size ön ayak kim oldu? Egzoz alanında. İlk ustalığınız da egzoz üzere miydi?
Egzoz alanında abim rahmetli oldu.
Samsun'da, Havza'da.
Havza'da abim vesilesiyle yanında çalıştık.
Kaç yaşından beri yetiştiniz?
22 evet, yetiştik.
Yaşından itibaren yetiştiniz.
Şimdi yaşımı sorma.
Soracağız. Şimdi oraya geldik. <laughs> Remzi amca kaç yaşındasın, kaç doğumlusun? Onu da bir öğrenelim.
1950.
1950.
Evet.
Yani kaç yaşındayız?
74.
74. Ben seni 2006 yılından beri tanıyorum. Vaktiyle bir gelmiştim yine.
Evet.
O zaman daha gençtin. Yine gençsin de nazar değmesin diyelim inşallah.
Allah razı olsun.
Sizlere bu sektörde gerçekten ihtiyaç var. Kaç tane eleman yetiştirdiniz bu ara?
Bu ara çok eleman yetiştirdim ya.
Bu zamana kadar. Egzoz alanında değil mi sadece?
Egzoz alanında yetiştirdim. Yalnız iki tane egzoz rakibim çıktı. İşte birisi ya rakibim yani.
Rakibin mi çıktı? Ünye'ye geldiğinde kaç tane böyle egzoz işi vardı?
Ünye'de yani. Ünye'ye geldiğim zaman yoktu.
Hiç yoktu. Siz mi getirdiniz bu egzoz hizmetini?
Yok. Yoktu şöyle tamirciler takıyordu işte.
He, takıyordu. Dışarıdan getirme.
Dışarıdan getirme de yapıyorlardı.
Yapılıyordu. Yok.
Kendileri de uydurma bir şeyler yapıyordu.
He, yani Ünye'ye bu egzoz üzere tam teşekkülü ilk defa siz mi getirdiniz?
Tabii, tabii.
Ay maşallah.
İlk defa biz getirdik.
Buradan yer yurt aldınız mı bu ara?
Tabii.
Yerleştiniz yani tamamen tam teşekküllü.
Yerleş.
Nerede köyümüz var mı?
Yerleş. Köyümüz yok. Buradan şehirden.
Fındıklığınız da var mı yani, onu demek istedim.
Yok.
Arazi değil.
Yok. Dairemiz var işte. 2 tane.
Az önce de sormuştum. Tahmini böyle kaç tane usta yetiştirmiştirsiniz?
Şimdi usta olarak
Yani çırak olarak yetişip de
bilemiyorum da gene 10 kişi falan vardır.
Ünye sanayisinde yine var mı böyle sizin gibi aynı yetiştirdiğiniz elemanlarınızdan?
Var. Var.
Var değil mi?
Var. Bir egzozcumuz var. Bir de yanımızda işte yetiştirdiğim eleman var.
Değil mi? Diyorsunuz. O zaman size ustaların ustası diyelim. Remzi Ustam.
Evet öyle. Bir bakıma öyle şimdi.
<laughs>
Ben bunları yetiştirdim. Bunlar beni geçti yani o şekil.
Şöyle bir bakalım. Abim size de kolay gelsin.
Tamam abi, teşekkür ederim.
Remzi ustamızın yanındasınız değil mi?
Evet.
Adımız, soyadımız?
Mustafa Yanık.
Yanık.
Evet.
Hayırlı görevler diliyoruz. Vazifeniz güzel olsun inşallah. Bereketli, hayırlı ömürler olsun. Remzi amca, buradan gelecek kuşaklara ne söylemek istersiniz?
Söyle hocam.
Malum yeni gençlik, beklentimiz çok.
Şimdi evet. Yeni gençlerimiz biraz işten soğuk.
Evet. Diyorsun.
Onun için şimdi gelen müşteriye de iyi davranılmıyor. Müşterilerimiz çokları kaçıyor. Ne?
Aa, gençler mi kızıyor diyorsun? Agresif mi diyorsun biraz? Agresif diyorsun eskiye göre değil mi?
Yani eskiden daha güzel davranılıyordu müşterilere.
Müşteriye davranış şekilleri farklı. Kibarlık vardı diyorsun. Ama eskiden de ustalar da dövüyormuş çırakları, doğru mu?
Tabii. O zamanki yetişme tarzı öyleydi.
Ama disiplinli yetişiyorlardı değil mi?
Disiplinliydi. Her şey güzeldi yani.
O zamanın yetişen çırakları, yani sizler de belki o önlerden geldiniz.
Tabii o zamandan yetiştik biz de.
Sizler de dayak yediniz mi? Ustanızdan.
Yedik de öyle yani.
Abiniz miydi?
Çünkü abimiz olduğu için pek fazla bir şey etki etmedi.
Abinizden. <laughs> Değil mi? Fazla yemedim diyorsunuz. Ama bak sizlere o kibarlığı, o zarifliği öğretmiş, efendiliği öğretmiş ki işte o kuşakların yetişen ustaları bugün
Allah razı olsun tabii. Allah mekanlarını cennet eylesin ustalarımızın.
gerçekten değerli şahsiyetler olarak karşımızda görüyoruz.
Evet.
Son olarak ne demek istersiniz?
Son olarak iyi bir çırak yetiştirmelerini istiyorum. Yani böyle arkadaşlarımızın, gençlerimizin.
Yani ne yapsın gençler mesela?
Ama şimdiki gençlerimiz de öyle yetişecek gibi değil. Mesela arkadaşlarımızı görüyoruz.
Hiç çıraklar hiç tanımıyor. Ustayı tanımıyor bile.
Demiyor, takmıyor diyorsunuz ya.
Yani takmıyor. Şimdi öyle bir şeye geldik.
Aa, sevgi, saygı, sadakat kalmamış diyorsun.
Bir şeye öyle bir duruma geldik. Allah'ım
Hidayet versin diyelim.
İnşallah hayırlısını nasip eyler inşallah.
Nasip eylesin diyelim.
Böylece gidiyoruz bakalım şimdilik. Nereye kadar gideceğiz? Şimdi çıraklarımız illaki yetişme tarzlarını söyledik. Yani yetişme tarzları biraz değişik olduğu için tam disiplinli yetişemiyor. Herkes kendi bildiği gibi, kendi bildiği gibi çalışmaya çalışıyor böyle.
Kısa yoldan zenginlik olma hayalleri mi var yoksa? Diyorsan.
Böyle bir durum var hocam.
Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Var mı bizlere bir diyeceğiniz, bizlerden bir talebiniz?
Allah'ım hayırlı ömürler versin, hayırlı Ramazanlar versin inşallah.
Cümlemize. Cümlemize Remzi Bey amcamız.
Nice Ramazanlara kavuşmayı nasip etsin.
İnşallah bu da Ramazan-ı Şerif ayında çekilmiş bir hatıranız olsun.
Ağız tadıyla beraber inşallah.
Evet. Ünye sanayimizin Ünye'ye egzoz hizmetini ilk getiren Remzi
Hocam, usta, Çelik.
Çelik ustamızı şöyle bir ziyaret edelim istedik.
Allah razı olsun.
Buradan dostlarına, yetiştirmiş olduğu çıraklarına, sevenlerine hatıralarda kalsın.
Herkese selamlarım. Herkese selamlar olsun.
Havza'dan gelmiş bir vesileyle Ünye Çimentosu'nda çalışan bir yakını ya da arkadaşı vasıtasıyla
Evet. Coşkun Onat diye bir arkadaşımızın sayesinde.
onun vesilesiyle gel demiş, Ünye'de hizmet sun demiş.
Heh.
Buraya yerleşmiş ve o gün bugündür 70'li yılların sonundan beri Ünye'de hizmet sunuyor. Teşekkür ettim Remzi amca.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Allah hayırlı ömürler versin inşallah cümlemize.
Sağ olasın. Ustam sizin köyünüz nere bu ara?
İlküvez. Çaybaşı İlküvez.
İlküvez. Kaç yaşından beri ustamızın yanındasınız?
15 yaşından.
Ay maşallah. Sizin buraya gelmenize vesile olan kim?
Amcamın oğlu.
Öyle mi? Size de hayırlı işler diliyorum bu vesileyle. Hayırlı işler, bereketli kazançlar olsun. Görüşmek üzere inşallah. Ünye Sanayi'nde hayat devam ediyor. Bu da hatıralarda kalsın.